Sadece namaz kılmaktan ibaret bir din anlayışı, İslam anlayışı bizi bütün bütün kötülüklere mahkum eder. Emredici bir kuvvetimiz olmaz, hükmedici bir kuvvetimiz olmaz, kötülükleri men edici, yasak edici hiçbir güce malik olamayız. Sadece camilerin içerisinde sessiz bekleriz, fakat camilere vaki olacak hiçbir taarruzu ve tecavüzü önleyemeyiz. Önleyemeyiz. Hiç unutmam, bundan on dört sene evvel galiba unutmadıysam, bir müezzin kardeşimizin başına bir şey gelmişti. İslam'ı bir bütün olarak ele almadıkça içinden çıkılmaz diyorum ya, onun ispatı sadedinde bir vakıayı anlatmadan geçmeyeyim. Süleymaniye Camii Şerif'inde müezzin olan bir kardeşimiz vardı. Aynen şöyle bir hadise başına geldi. Günün birinde bir turist kafilesi, Avrupalı, Hristiyan yahut dinli dinsiz neyse bir turist kafilesi, bir seyyah kafilesi geldi. Camiyi gezmek istiyorlardı, dolaşmak istiyorlardı, turistik bir gezi yapmak istiyorlardı. Dış cephesini caminin seyrettikten sonra içeriye girmek istediler. Ancak kendilerine gerekli talimatı söyledim. Az çok kapandılar, ayaklarına pabuç verdik, içeri girdiler. Fakat kafilenin içerisinde çıplak bir artist kılıklı bir kadın, bir turist, elinde bir köpeği vardı. Son derece cins bir köpekmiş, dünyada sayısı az bulunan köpeklerden birisiymiş. Köpeğiyle beraber camiye girmek istedi. Hemen mani oldum diyor. Köpeğiniz burada kalsın yahut birisi beklesin, fakat caminin içine böyle köpekle girmeye imkan ve ihtimal yok deyince karşıma dikildi. Bu köpek iki milyon liraya sigortalıdır, mühim bir köpektir. Nereye gitsem götürüyorum. Caminin içine de bu köpeği sokacağım dedi diyor. Korkunç bir hadise. Dikildim karşısına, hepsi birden köpeğe neredeyse içeriye girme imkanı sağlanacak. Ve ben direndim diyor. Son derece direndim. O turist kafilesini gezdiren Tercüman yaklaştı. Yahu kardeşim ne olacak? Köpek de şöyle bir kıyıdan girsin caminin içinde ne var? Köpek girse ne olur dedi. Aslı Türk bunun. Ama İslam'dan bir payesi, mukaddesattan hiçbir zerresi imkanı olmayan bir insan. Baktım ki diyor içeriye sokacaklar, hemen ceketimi çıkardım. Ben burada bulunduğum müddetçe cesedimi çiğneyip geçmeden kimseyi sokmam buraya dedim diyor. İman. Ve sokamadılar diyor, köpeği sokamadılar, mani oldum. Arkasından, arkasından turist kafilesi dağıldı, cehennem oldu, gitti. İki saat sonra bir emir geldi, o müezzini alın, ta bilmem nereye defedin atın gidin dediler. Vazifeden oldu. Demek ki İslam'ı bir bütün halinde ele almadıkça camilere de hakim olamazsınız. Emredici bir kuvvetiniz olmaz. Hükmedici bir iradeniz olmaz. Basit bir kalabalık olursunuz. Sürüklenen, sürünen, hükmedilen, ezilen, dökülen, yıkılan sefil bir topluluk olursunuz. İslam hem dünyaya hükmetmesi hem ahirete hükmetmesi icap eden bir din.